Arkadaşlar, bugün sizlerle dizilerle ilgili birkaç tane örnek çözeceğiz. Ondan önce dizilerle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum size arkadaşlar. Dizi, bellekte ard arda yer alan türden nesneler kümesine denir. Bir dizi içerisinde bütün elemanlara aynı isimle ulaşılır. Elemanlar arasındaki ayırt edici özellik bellekteki yeridir. Dizinin elemanları indeks operatörüyle ulaşılır. Dizinin ilk indeksi sıfırdan başlar. İndeks dediğimiz ifade arkadaşlar, köşeli parantez. Şöyle göstereyim. İndeks. Şu arkadaşlar, indeks dediğimiz ifade. Dizinin elemanları indeks operatörüyle gösterilir. Dizinin tüm elemanları ekrana yazdırmak için döngüleri kullanıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden döngüleri iyi, iyi bilmemiz gerekiyor. Diziler 0. indeksten başlar. Bu sebeple eleman eklerken yazdığımız sayıdan bir eksik eleman eklemeliyiz arkadaşlar. Şimdi örnekte bunları daha iyi göreceğiz. İlk örneğimize geçelim. 20 kişilik bir sınıftaki öğrenci adlarını tutabilecek bir dizi tanımlayınız. Öğrenci isimlerinden bahsediyoruz. İsim metinsel ifade olduğu için string olarak tanımlıyorum arkadaşlar. Dizi indeksimizi yapıyoruz. İsim diyorum, eşittir. Burada kaç eleman dizi tanımlayacağımı yazıyorum arkadaşlar. New string. New string diyorum. Köşeli parantezimi açıp 20 olarak belirtiyorum arkadaşlar. Noktalı virgül. 20 elemanla bir dizi tanımladım burada. Daha sonra for döngüsüne geçiyorum. For diyorum. Parantez açıp int i eşittir sıfırdan noktalı virgül i küçüktür 20 olana kadar bir artırarak devam et. İ artı artı olarak for döngümü kuruyorum arkadaşlar. Sıfırdan 20'ye kadar birer birer artır. Artıran bir döngüyü kurduk. Aşağıya geçiyorum. Parantezimi açıyorum. Console nokta writeLine diyorum. Parantezimi açıp i artı diyorum. İnci öğrenci adını giriniz. Noktancı öğrenci adını giriniz diye belirttim arkadaşlar. Kapatıyorum.
Daha sonra okutuyorum. İsim şöyle isim i eşittir console nokta readline diyerek okutuyorum arkadaşlar. Daha sonra ekrana yazdırıyorum. Console nokta writeline diyorum. Ekrana şu parantezimizde isim köşeli parantez içinde i parantez kapalı noktalı virgül yapıyorum arkadaşlar. Sonra for döngüsünü açtım. Süslü parantezimi kapatıyorum. Ctrl F5 yapıyorum programın çalışıp çalışmadığını test etmek amacıyla. Sıfırıncı öğrenci adını giriniz. F dedim. K dedim. C dedim. Dedim, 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 dedim. Enter'a basıyorum, ilerliyorum. 19'a kadar gitmesi gerekiyor. 19 dedi. 19'a Enter'a bastığım an programı kapatması gerekiyor arkadaşlar. Press, evet. Any key to continue dedi. Bitti. Ve Enter dedim. Çıktı arkadaşlar. Programımız doğru bir şekilde çalışıyor. Bir sonraki örneğe geçerken ben şu ifadeleri sileyim. Kafanız karışmasın. Diğer örneğimiz klavyeden girilen 10 sayıdan 100'den küçük olanları ekrana yazdıran programın C# kodlarına giriniz. Sayısal ifade olduğu için int olarak tanımlıyorum. Köşeli parantezimi açıp kapatıyorum. Dizi eşittir new int diyorum. Burada kaç elemanlı olacaksa onu giriyorum arkadaşlar. 10 elemanlı demişti. 10 elemanlı bir dizi tanımladım burada. Daha sonra for döngümüze geçiyoruz yine. For parantez açıyorum. Int i eşittir 0'dan i 10 alana kadar, i küçüktür 10. 10'ana kadar bir artırarak devam et. I artı artı diye döngümü kuruyorum arkadaşlar. Süslü parantezimi açıyorum. Enter yapıyorum.
Console nokta ekrana yazdırıyorum. Write line sayı girmesini istiyorduk. Kullanıcıdan buraya yazıyoruz. Bir sayı giriniz diyorum arkadaşlar. Kullanıcıdan girdiriyorum. Daha sonra bu sayıyı okutmam gerekiyor. Dizi i eşittir convert nokta to int 32 console nokta readline diyorum arkadaşlar. İfademi okuttum. Daha sonra if yapısına, eğer yapısına giriyoruz. If karar verme yapısına if yazıyorum. Parantez açıp dizi i diyorum. Dizinin i'inci elemanı küçüktür 100 olana kadar tekrar et diye burada belirtiyorum. Daha sonra ekrana yazdırıyorum. Console nokta writeLine dizi i diyorum. Parantezimizi for döngüsünü öyle açtığımızda kapatıyoruz. Programımız çalışıyor mu çalışmıyor test etmek amacıyla Ctrl F5 yapıyorum. Bir sayı giriniz diyor arkadaşlar. 2 girdim. Enter diyorum. Bir sayı giriniz. 30 girdim. Bir sayı giriniz. 100 girdim arkadaşlar. 101 girdim. Burada bir hata var yalnız. Klavyeden girilen 10 sayıdan 100'den küçük olanları ekrana yazdıran programın C# kodlarını yazınız. Bir daha çalıştıralım. Ctrl F5 yapalım. 1 girdim. 2 girdim. 30 girdim. 40 girdim. 100 girdim. 99 girdim.
3 girdim. 5 girdim. 6 girdim. 70 girdim. 10 tanesini yazdırdı. Girdiğim 10 sayı yazdırdıktan sonra programımız çıkıyor arkadaşlar. Programımız çalıştı. Bugünlük konu anlatımımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere.